Arkadaşlar cümleten hepiniz hoş geldiniz. Hava o kadar güzel ki yılın ilk sıcaklığı vurdu arkadaşlar. Arılar bakın. Ağaçlarda gözüküyor mu videoda bilmiyorum ama yuvalarını, peteklerini yapıyorlar. Şu anda var ya, yani buralar arkadaşlar komple arı şu anda, bu ağaçların hepsi. O yüzden çok tehlikeli bir yerden gidiyorum. Çünkü beni geçen sene arkadaşlar yanlışlıkla elimi attım, ağaçların arasından geçtim. Haydi. Haydi. Biraz koşturayım karayla. Oo, iyi gidiyor arkadaşlar. Haydi. Gel. Şu an arkadaşlar böyle her ağaçta bakın zaten tişört giydim. Yani felaket bir sıcak var. Yani şort da giyeceğim birazdan. Ben normalde şort giymeyi çok sevmem arkadaşlar. Sadece çiftlik içerisinde giyiyorum. Kesinlikle bir yere falan gittiğimde şort giymem. Aşırı derecede bir sıcak var. Yani Allah sonumuzu hayır eylesin. Gerçekten iğrenç bir sıcak var arkadaşlar ya. Kobra da az önce içerideydi. Bir anda karayla bağırınca bir dışarı çıktı. Acaba dedi köpek mi geliyor? Çünkü Kobra'ya ahırın içi o kadar serinlik geldi ki arkadaşlar. Sanki böyle klimalı bir ortama girer gibi. Ahırın içi maşallah. Gerçekten arkadaşlar çok serin oluyor yazları. Dışarıya göre tabii ki. Her ne kadar çok da serin olmasa da yazın böyle yazın ortasında arkadaşlar.
Ama dışarıya göre kat kat sıcak çünkü bizim ahırlarımız böyle bakın yalıtımlı. Hepsi. Şurayı daha hala yapamadık. Rüzgar yine dün rüzgar çıktı arkadaşlar. Burayı en kısa zamanda yapmamız lazım çünkü bu yaz yağmurları falan yağmaya başladığında oradan yüzde yüz içeriye arkadaşlar iyi bir su girer. O da sıkıntı oluyor. Kobra karamla arkadaşlar şöyle bir iki üç güne kadar eşleşecek. Hala daha kanaması devam ediyor. Kanaması bir türlü durmadı. Ben sürekli gün içerisinde falan takip ediyorum. Kan geliyor mu diye. Kanaması hala devam ediyor. Ama şöyle bir iki üç güne kadar arkadaşlar karamla kobrayı nasip olursa inşallah eşleştireceğiz. Güzel yavrular doğacağını ümit ediyoruz. Vallahi değişik bir sıcak var. Bir de oruçluyuz arkadaşlar biz. Niyetliyiz yani. Güneşe gelirsen yanarsın tabii ki. Gir içeriye. Ne diyorsun? Kobrayı kesinlikle hele de bu yazın arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle çiftlik içerisinde serbest bırakmıyorum. Gidiyor çünkü böyle kuzuların, koyunların yanına ısırmaya çalışıyor. Bir iki kere de kaptı arkadaşlar. O yüzden kobrayı kesinlikle böyle ben olduğumda sadece çiftlik içerisinde elimle gezdirmeye çalışıyorum elimden geldiği kadarla. Yoksa arkadaşlar köpek elimizdeki olan kuzuyu da parçalamaya çalışıyor. O yüzden kobrayı çiftlik içerisinde boş bırakmıyorum. Şimdi yorumlarda yazacaksınız o sıcakta o köpek niye orada bağlı? Sıcak ama esinti var tabii ki, esiyor. Daha hala o yazın sıcaklarına gelmedik.
Mesela böyle gölge yerler arkadaşlar soğuk geliyor. Ama güneş yakıyor tabii ki. Bir de bu güneş zaten daha yeni çıktı. iki üç saat arkadaşlar hava tekrardan soğuyor. Dün de aynı bu şekilde olmuştu. Mesela bu çiftliğin arka tarafları biraz esiyor arkadaşlar. Size şuradan ahırın içine girmeden, üzerim çünkü çok temiz. Hayvanlarımızın hepsi arkadaşlar bu ahırda. Artık ilaçlama dönemi başlıyor. Her hafta değil de böyle bir hafta ilaçlayacağız, bir hafta duracağız, bir hafta sonra tekrardan arkadaşlar pire belası tekrardan başlayacak. Evet, özellikle burada keçilerin yanında. Yani o kadar bıktık ki bu keçilerden arkadaşlar. Ha, tabii Allah'ın biz bunlardan ekmek yiyoruz. Bıktık derken <clears throat> piresinden bıktık. Çünkü geçen sene hatta benim YouTube kanalımda videolar da var. Arkadaşlar ayağıma bu ahıra giriyorum. Ayağımda yirmi tane belki pire. Hep bu keçilerden dolayı. Şimdi burada da kuzulu koyunlarımız var. Onların yerini değiştireceğiz. Çünkü onlar pireden dolayı kesinlikle gelişmezler. O yüzden onların da yerini değiştireceğiz. Burayı da arkadaşlar güzelce bir bahçe yapmayı düşünüyoruz. Nasıl olacak, nasıl yapacağız? Buraları bir temizleyeceğiz ilk önce. Buralar arkadaşlar güzelce bir bahçe yapacağız. Artık kendi sebzemizi, meyvemizi buradan arkadaşlar temin edeceğiz. Şimdi buranın bayağı bir işi var. Su falan çekilecek buraya. Sürmesi falan kolay, bizim burada motor da var. Sürmek için arkadaşlar alet edevat da var. Yani bakalım burayı ne zaman başlayacağız? Çünkü çiftliğin ön tarafından buraya boru çekilecek arkadaşlar, su borusu. O da bayağı bir maliyetli olacak. Bakalım bir maliyeti falan nasıl olacak. <clears throat> Ama biz iki sene önce kendimiz ekmiştik buraya. Hiçbir sıkıntı olmamıştı ama biz böyle az ekmiştik arkadaşlar. Domates ekmiştik. Hiçbir sıkıntı olmamıştı. Şurada yatan bir tane keçi var. Sürüden ayrı yatıyor arkadaşlar. Onun bir sıkıntısı vardır diyeceğim ama Ha yok, diğer keçiler de buradaymış. Vallahi güneşleniyorlar arkadaşlar. Şuralara da iyice bir yeşilleri kurutması için arkadaşlar yeşil kurutan denilen bir ot ilacı var. Ondan sıkmamız gerek. Çünkü yine çiftliğin her yeri arkadaşlar yeşillenmeye başlamış. Ben ondan alacaktım normalde de unuttum. Bundan en kısa zamanda almam lazım. Çünkü arkadaşlar otlar öyle bir büyüyor ki yani yazın çiftlikte arkadaşlar köpeklerin köpekleri de bırakamıyorum. Köpeklerin ayakları da full diken oluyor. Aşırı derecede bir diken oluşuyor. <clears throat> Bakın arkadaşlar, köpeklerin yerindeki son durum. Size de göstereyim şöyle. Şimdi buraya, burada elimizde olan demirler vardı. Bu demirler arkadaşlar şunları. Bunları arkadaşlar buraya sabitleyeceğiz. Tabii köpekler çıkamayacak. Şimdi normaldeki plan projemiz arkadaşlar buranın üzerine telle komple çevirmekti ama onu ileriki zamanlarda yapacağız. Şimdi şu ortaya bir tane zikke sivri bir şey oluyor. Onu yerin dibine gömeceğiz. Betonlayıp köpek zincirle dolanacak. Tabi yani kaç adımlık yer arkadaşlar yaptığımız kulübe? bir, iki, üç, dört, beş, beş buçuk. Az önce bir yarımda altı adımlık arkadaşlar. Her kulübemiz altı adımlık. Tabi şu anda daha bitmedi. Çok işi var. Böyle çatı yapılacak. Buradan su böyle akacak arkadaşlar. Dışarıya akacak. Yani daha aşırı derecede bir iş var buranın. Çatıların yapılması lazım. Bakalım sonu nasıl olacak. Buralar tabii ki yine bir böyle bir demirle üstüne demir ilave edilecek. Buralar arkadaşlar tel geçirilecek. O telle de bu yeşil ne diyorlar ona? File. Fileyle diğer köpek diğer köpeği görmemesi için yeşil fileyle de arkadaşlar kapatacağım buraları. Yani bir, iki, üç, dört köpeklik. dört tane köpeğimiz var zaten şu anda.
Dört köpeklik arkadaşlar. Buraya yer yaptık. Bir tane de ben kurdu tam arkadaşlar. Tam burada görmüştüm. Elimle işaret ettiğim yerde. Köpeklerin de biz zaten burayı kullanmıyorduk. Köpeklere de böyle bir yer yapmayı düşündüm. Ama benim bir tane arkadaşlar köpeğe yapacağım yer normalde bir köpek çiftliğindeki üç tane kafese bedel. Yani büyük. Ben geçen saydım arkadaşlar, kırk adım mı neydi? kırk adım ya da otuz altı adım falan olması lazım her bir bölümün yeri. Bir tane de buraya böyle bir kulübe yapacağız. Daha bunu yükselteceğiz. Buraya da bir tane kulübe yapacağız arkadaşlar. Köpek böyle boş olacak. Yani gidip gelecek böyle. Bu taraftan o köpek sorunu olacak. Bir tanesinin boş olması lazım çünkü. Yani diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kafesler, yaptığımız yerler hakkında düşüncelerinizi yorumlarda bekliyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar, bir sonraki yeni videoda.